Karadeniz kadını çok sever gezmesini. Karadeniz kadını çok sever gezmesini. Hem sevmesini bilir hem de sevilmesini. Hem sevmesini bilir hem de sevilmesini. Karadeniz kadını çok çalışır yaşlanmaz. Karadeniz kadını çok çalışır yaşlanmaz. Duruşu erkek gibi her şakadan hoşlanmaz. Duruşu erkek gibi her şakadan hoşlanmaz. Karadeniz kadını dönmez asla sözünden. Karadeniz kadını dönmez asla sözünden. Bir baksan gözlerine belli olur yüzünden. Bir baksan gözlerine belli. Karadeniz kadını çok sever gezmesini. Karadeniz kadını çok sever gezmesini. Hem sevmesini bilir hem de sevilmesini. Hem sevmesini bilir hem de sevilmesini. Karadeniz kadını çok çalışır yaşlanmaz. Karadeniz kadını çok çalışır yaşlanmaz. Duruşu erkek gibi her şakadan hoşlanmaz. Duruşu erkek gibi her şakadan hoşlanmaz. Karadeniz kadını dönmez asla sözünden. Karadeniz kadını dönmez asla sözünden. Bir baksan gözlerine belli olur yüzünden. Bir baksan gözlerine belli.